Evet. Şimdi body'yi sulara atacağız.
Şey, bu zeytin lan badi değil mi zeytin?
Zeytin lan zeytin.
Body'yi çek orada, badi gidiyor hala aşağıya.
Bak, body daha gidiyor.
Dur dur çekeriz, onu da çekeriz. Zeytin.
Zeytin son bir kez bak bakalım, hadi suya gidiyor. Yüzme öğrenecek.
Çek hatta.
Hadi bak sahibin de burada.
Uzağa at azıcık.
Oğlum yazık ya, atma.
Zavallı.
Hadi bakalım.
Yakına at lan, yakına at lan.
Hoppa. Ve ilk an işte gözlere bakış var.
Gel oğlum gel, gel, gel.
<laughs> Gel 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 gel.
Kaçın.
Kaç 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 kaç.
Tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok.
Bu sefer su yuttu.
Gel gel Zeytin gel, al al. Al otur otur otur.
Yok bir şey, gel oğlum gel.
Al al Zeytin.
Canım benim ya.
Body de geliyor artık.
Dur, badi de geliyor. Oğlum zeytin gelince söyle, ben kaçayım.
Badi gel. Badi kap.
Devam mı edelim?
Devam ediyor, devam.
Dur. Badi. Gel. Gel. Gel.
Kadar yeter. Sen de kurusun galiba, atma.
Tamam.
Gel şimdi. Gel. Kap.
Şunu tutun Sadıç bir, ben acık body'yi çekem.
Al oğlum al.
Otur.
Sen body'ye yanaş gel.
Al.
Gel.
Al.
Baba yürü.
Al oğlum. Al. Al al elimden al.
Gel.
İbo göster şişeyi.
Body gel gel gel.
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 Hangine gidem diye bakıyor. İbo'nunki daha güzel.
Otur. Otur.
Gel gel gel. Hadi.
Hadi.
Gitmeyecek.
Uzağa mı gitti?
Bu sefer gitmeyecek. Çok uzak.
<laughs> Ha bakalım gidebileceğini body.
Zeytin nerede lan, öldü mü?
Zeytin paçayı kurtardı oğlum artık.
Zeytinin babası kız ya. Canım. Canım benim ya. Çok tatlı.
Gosmer çık aradan.
Attılar mı oğlum seni?
Ağlaya bak baba, attılar beni.
Hangisi?
Bakışa bakın.
Göster göster. Hangisi attı göster.
Ben dedim Mesut seni yiyecek.
Göster. Otur oğlum otur. Aferin.
Bu veremez ki.
Aferin oğlum.
A
Nerede kene?
Bu aldı.
aldı le.
Baksana kaç.
Yakaladı mı?
Ha. Hadi. O.
Bak şimdi taş sektirem.
Alamadı ama.
Bak.
Arıyor.
Say.
Alırken işe battı.
Bakıyor.
Sayıyorsun değil mi?
Dur. Dur ayar yapayım. Sayıyorum.
Düşer belki. Kafadan
yirmi sekiz.
<laughs> Tamam.
Badilerle geliyor.
Tamam.
Üşüdün mü? Havlu yok mu ya?
Hadi gel.
<laughs> Vallahi üşüdü mü çocuk?
Bak.
Havlu yok mu ya?
İdare eder. otuz altı.
Zeytin kap bakalım. <laughs> Zeytin.
Oğlum üşüdü lan garip. Üşüdü vallahi.
Bak bunu iyi say.
Üşümez de ya.
Hadi koş.
Dur bacı sağcım geliyor.
Kadının kafaya geçmiyor da.
Vay.
Devam.
Hadi.
Adam o taşlarla çok pis sağladı.
Gel. Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
Dur oğlum.
Hadi. Eniştem bizim aramız açıldı galiba.
Nasıl?
Siklemiyor beni. Hadi.
Yoruldu hayvan.
Çok büyük aslında.
Sen de al.
Gelme lan gelme. Lan git git o yana.
Gel. Burada. Burada. Başa gidiyor.